Merhaba değerli arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Kapanış itibariyle henüz yurt dışı piyasalar kapanmasa da kapanışa yakın diyelim. Ne durumdalar? Onun genel bir değerlendirmesini yapalım. Dow Jones'tan başlayalım. Bizim piyasamız artık Dow Jones ayarında devam edeceğini düşünüyorum. S and P eskiden analiz ederdim. S and P'ye sadece bir göz atacağız. S and P onların beş yüz firması bizdeki BIST yüze denk geliyor. Dow Jones ise otuz firması bizdeki BIST otuza denk geliyor ve bizdeki BIST otuz artık e, aktif rol üstleneceğinden dolayı ve endeksi sürükleyecek olan tahta grubunu oluşturduğundan do-, dolayı yurt dışında Dow Jones bizimden daha eşdeğer, korelasyonu daha yüksek bir endeks olarak karşımıza çıkacaktır. Şimdi yurt dışına bir bakalım. Dow Jones eksi görünüyor. sıfır nokta otuz sekiz düzeyinde eksi düne göre. Oo, yükseleni kırmış, trendi kırmış, eyvah. Bu bizim piyasamızı etkileyecek bir durum gibi görünüyor. Şu trendin içerisine atmazsa biraz sıkıntı var orada. Bir realizasyon süreci başlamış. Onlarda da tabii gapli bölge var arkadaşlar. Bu bölgeyi gapli açtılar. Dolayısıyla o gap'i de doldurmadılar. Ee, şu bölgeye kadar o durumda yirmi sekiz bine doğru bir çekilme orada görülebilir. Bu dikkat çekici. Şöyle bakayım. Bu dikkat çekici bir durum, evet. Bir bayrak çabası içerisinde olacak. Tabii şu bölge onların gapli açtığı bölge. Komple burayı gapli açtı. Yüksek ihtimalle o gap'i doldurmak için geri gelebilir. yirmi sekiz bine doğru bir geri çekilme görülebilir. Bu da bizim endeksle korele olacak olursa bizim endekste bin iki yüze denk geliyor. E, tabii onu otuz bin bizdeki bin üç yüze denk geliyor. Onlar tabii bin üç yüz bizdeki bin üç yüz ayarına gittiler. Biz de yarın yüksek ihtimalle bin üç yüze gideriz diye tahmin ediyorum. Yarın eğer kapanışları pozitif olur, şu pini de denemediler bakıldığında ama yükselişini bir bahaneyle kırmış görünüyor. Yükseliş trendini tekrar dönecektir diye tahmin ediyorum. Şu an için kısa vade bir e, zayıflık mı, mı yoksa devamı gelecek mi A B C şeklinde? Bu bir sat yapısı tabii bir yönüyle. E, şu şekilde ikinci dalga biraz daha sert olur. yirmi sekize doğru bir geri çekilme ihtimali gündeme gelir diye söyleyebilirim. Yapı sat yapısı dediğim gibi. Bizim piyasamız tabii daha güçlü. Yani yurt dışından para geliyor. Girmeye başladı. Geçen hafta da ifade etmiştim ben. Yurt dışından para geldiği zaman gösteri gösteri alırlar. E, iş ki onlarla eşit şartlarda oyunun içerisine girebilmek. S and P daha zayıf kaldı gördüğünüz gibi. Yani pini bile deneyemedi. Pini çok yukarıda kaldı. Zayıf kaldı. S and P saatlik bir bakalım. Yalnız onay almış görünüyor.
Şimdi saatlikte baktığımızda süper trendine vurmuş, geri gelmiş, süper trendini kıramamış. Orası da zayıf yani, ilginç. Amerikan piyasaları buradaki yükselişi niye yaptılar? Niye devamını getirmediler? İlginç. Yani bize para akıyor şu anda. Bizim senaryoya işliyor bir anda. Bakın omuz baş omuza da benzer bir görüntü oldu. Ee, oradaki yapı iyi değil arkadaşlar. Kısa vade iyi değil. Onu söyleyeyim. Yani burayı ters flama olarak değerlendirirsek ta aşağılara doğru bir geri çekilmeyle karşılaşılabilir. Bir realizasyon süreci karşımıza çıkabilir. Çok hızlı çıkmıştı zaten. İlginç. Tabii şu trendin üstünde kalırsa gene negatif tablo olmaz. Belki bir U şeklinde bir e, yukarı yönlü hamle gelebilir. En azından şuradaki sıkışmayı kama görüntüsünü devam ettirebilir. Çünkü bir kama yapısı da bir anlamda var orada. Yalnız yapı iyi değil. Onu söyleyeyim. Yani S and P çok iyi durmuyor. Altın zayıf. Altın zayıf. Haftalık bazda oldukça zayıf kaldı. Ortalamasının altına geldi. Normalde Aralık ayının başlangıcından itibaren altında yükseliş beklenir. Süper trendine vurdu. Genelde süper trendini deldikten sonra, bölgeye deldikten sonra bir tepki gelmesi beklenebilir. Eğer şuradaki düşen hattı kıracak olursa o zaman düşüş sertleşecektir. Şu anda bir konsolidasyon süreci var altında. Yani oldukça zayıf görünüyor. Bakalım buradan bir W çıkar mı? Göreceğiz. Daha çok bir tepki çıkabilir. Şöyle U şeklinde düzeltme gelir mi? Zor. Ama imkansız diye bir şey yok tabi. Yani piyasa bu. Bu şekilde bir eşik değer olarak bin dokuz yüz takip edilebilir. Onu söyleyeyim. Yani bir pivot değeri olarak bin dokuz yüzün üstü pozitif ta buralara kadar tekrar altını çıkartabilir. Ama bin dokuz yüzü geçemezse şu süper trendine bin sekiz yüz seksendeki süper trendine vurup bin dokuz yüzü hedefleyebilir tekrar da. Eğer orayı geçemezse o zaman buradaki ma- e, maalesef yaklaşık yüz dolarlık satış kadar bin sekiz yüz elli bin yedi yüz elli satışı gelebilir. Altında durum bu. Dolar endeksinde bir güçlenme var. Dolayısıyla dolar güçleniyor. Dolar güçlenince altında da negatif bir tablo karşımıza çıkıyor. Dolar sanki bir onay almış gibi görünüyor. Bu da dünyada aslında riskleri artırır o bir anlamda. Yalnız bu yapı sat yapısı. Bakalım nereye kadar çıkacak. Bu yapının sat yapısı olduğu görülüyor yani açık. Peki başka diğer piyasalara baksak. DAX yatırımcısı olan çok arkadaş var, ona bakalım. DAX halen güçlü. Güçlü duruşuna devam ettiriyor. Oldukça güçlü bir çıkış trendi. Aynı bizim piyasanın aynısı. E, yukarıda bir konsolidasyon süreci var.
Yani potansiyel olarak daha da yukarıları şu noktaya kadar hedefliyor diyebilirim ben DAX'ta. Bakalım bir düzeltme, ara dinlenme yapacak mı? Tüm dünya borsaları pozitif ya. Yani dikkat etseniz Nikkei'de inanılmaz bir toparlama var. Aslında şu kısımlarda oldukça zayıftı Nikkei'yi hatırlıyorum ben. Oldukça zayıf bir görüntü vardı. Fakat burada her şey değişti. Yani bu zayıf görüntü biraz aldatmacadan ibaret oldu ve bir, iki, üç, dört ve beşi yapıyor. Bundan sonraki süreçte biraz geri çekilmesi beklenir Nikkei'in. Bitcoin'de güzel bir görüntü var. E, pozitif görüntü devam ediyor. Bu pozitif görüntü içerisinde bir bayrak görüntüsü içerisinde çıkışın devam edeceği beklenir. Bitcoin çıkarken altının çıkmaması ilginç yani. O da ayrı bir mesele. Petrolde ise saatliklerde bir geri çekilme olmuş. Bu da borsaları negatif etkiler. Bir realizasyon süreci var. Bir miktar daha geri çekilebilir petrol. Günlük şöyle bir bakayım. Hmm, vuramadığı direncini en sonunda vurdu. Ya şimdi riskli bölgeye geldi demektir bu. Bir geri çekilme söz konusu olabilir. Sonunda o düşen trendine de vurmuş oldu. Euro dolar paritesine baktığımızda dolar lehine olduğundan dolayı euro dolar paritesinin geri çekildiği görülüyor. Ama ortalamalardan destek bulmuş. Yüksek ihtimalle biraz altına, alt kısmına geldikten sonra tekrar yukarıya doğru ortalamaların üstüne atacağını tahmin ediyorum. Gümüş yatırımcısı arkadaşlar var. Gümüşe bir bakayım. Gümüş bugün biraz toparlamış. Dikkat etseniz altındaki görüntü gibi değil. Altın daha negatif duruyor. Gümüş biraz daha iyi. Ortalamasının üstüne atmış bir yeşilde bir görüntü var. Altında tepki gelecek olursa gümüşteki tepkinin daha hızlı, daha e, aktif olacağını düşünüyorum. Gerçi altın da şu bölgede e, daha yukarıya çıkmıştı. Gümüş o kadar çıkamadı. Ama gümüşün şu an için daha iyi göründüğünü söyleyebilirim. Şu yapı yalnız negatif bir yapı. Bu yapıyı değiştirmesi lazım. Şu, bu haliyle zayıf. Peki son olarak bizim piyasamıza tekrar bir göz atalım. Bizim piyasamızda çok güçlü bir kapanış oldu. bin iki yüz seksen bölgesine kadar geldi. E, psikolojik direnç neresidir derseniz yurt dışında da bir zayıflık gördüğümden dolayı bin üç yüz bölgesinin bir e, küçük ara direnç bölgesi olduğunu söyleyebilirim. Çok hızlı bir çıkış kaydettik. Japonya borsası gibi aynı, DAX gibi aynı Avrupa borsaları içerisinde. Daha da çıkışı sürdüreceğimizi düşünüyorum. Her geri çekilme bir alım fırsatı olarak değerlendirilecektir. Maksimum işte bir onay mahiyetinde geri çekilme olursa geride kalan tahtaların alınacağını söyleyebilirim net bir şekilde. Oldukça güçlüydü yani. Oldukça güçlü. Saatlik baksam ne görürüm? Saatlik şurada yükselen üçgeni de en sonki aslında burada bir geri çekilme makuldü gün içerisinde. Şu saatlik ortalamasına doğru bir bin iki yüz elli Buradaki süper trendine kadar, eğer ki buradaki görüntü değişmezse tabii tekrar atıp belki bin üç yüze kadar vurduktan sonra bin iki yüz elliye doğru bir realizasyonla, hatta biraz daha altına belki, ama tabii yatay da göstergeleri yumuşatabilirler. Şuraya kadar bin iki yüz elliye kadar bir geri çekilme karşılaşılabilir. Buradaki gap'i hemen doldurur mu derseniz şu an için bu alımlarla gap'i hemen dolduracağı benzemiyor. Bir süre daha bu görüntü devam eder. Yukarıya alırlar diye tahmin ediyorum. Bir süre daha. Yani gap'i doldursalar bile yukarı alırlar. Onu söyleyeyim de. Ve her seferinde yeni fiyat e, hedef seviyeler görülecektir. Yani bin dört, şöyle söyleyeyim, bin üç yüz, bin üç yüz elli, bin dört yüz, bin dört yüz elli. Bu bölgelerin aday bölgeler olduğunu söyleyeyim ve bu da yine trendi bitirmez. Yani hedef değerlerin yıl içerisinde çok çok ileri seviyeler olduğunu yüz yüze eğitimlerde, online eğitimlerde anlatıyorum. Bu rakamlar çok çok aşağıda kalır arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani hareketler daha yeni başladı ana tahtalar. Dolayısıyla ana tahtaların öncülüğünde endeksin zirve yapacağını belirteyim. Katlamalı gidecektir yani. Bu uzun uzun görünen çubuklar küçücük çubuk olarak kalacaktır diye belirteyim. Ama şimdilik kısa vadede bir realizasyon, mal toplama anlamında bir realizasyon görülebilir. Yurt dışının ayak sesleri artık geçti, göstere göstere aldılar ve bin üç yüzdeyiz arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diyorum. Kendinize iyi bakın. Söylediklerim yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Genel olarak grafik okuma ve bilgi vermedir. Bunu da belirteyim. Hoşçakalın arkadaşlar.